it's oh, slerin kal Allah'ım çok yoruldum Her gün her gece bak alıyorum Bir gece vakti alıp da canımı Çekemez oldum dünya kahrını Yeter be sustum boşver dostum Almıyor sözler çok yorgunum Her günüm isyan her gece misyan Bir gece vakti aldım geçmişi Aldım kalemimi yaktım dertlerimi yaktım Sigaramı çektim içime Lanet olsun geçmişime Her günüm acı dertle kader Dostlar seni hepsi de yalan Aşktan yana şansım kalmadı Gözlerim paçalı gözlerim kallı Gidim işte kafenimi alın benim canımı Yeter banam, yeter be hep ben Öldüm gittim çileden dertten Söylemeyeceğim diye yemin etmiştim Bir anda gönlümü kaptırıverdim O bile ilaydı, ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum Yeter banam, her gece misyan aç diye bir şey yok, hepsi yalan ben sevdim hiç sevilmedim Aç tarafından yenilen bendim Bak bir halime iyi kardeşim Çürümüş bedenim durmuş gözlerim Ne yapsam ne etsem kimse dinlemiyor Bırak be bu alem kendime Bu hayat dostum değer mi söyle dönmüyor ki çok iyi biliyorsun Kaldır başını ve çok iyi dinle sözlerim sana acı çekenlere Aşkı ölümsüz zannedenlere aldatmaya çalışan sözlerle Aşk mı adamım boşver gitsin yanımda der tam bin bir yemin Ertesi gün gelir ellerin elinde kısaca seversin terk edilirsin Oyuna kanarsın acıdan çekersin herkesten de hayata küsersin Hiçbir şey takma boş koy gitsin ölümlü dünya boşver gitsin Ölümlü dünya bir beni yaktın bir seni aldı Ölümlü dünya Bir bize daldın Ölümlü dünya Ömrümü çaldın Her gün zindan Her gecem isyan Bu nasıl bir hayat anlamadım ulan Her dörtlükle hayatta isyan Bıktım yaşamaktan ölüyorum ulan Bu hayat beni çok yordu Yaşta gözlerim kanla doldu Çekemez oldum bu derdi Affet Allah'ımı